Taksi ücretlerine zam geldi. Daha önce zam yok denmişti ama Ulaşım Koordinasyon Merkezi kararıyla indi bindi ücreti yüz yirmi T L oldu. Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısında alınan kararla birlikte taksi tarifelerine önemli oranda zam yapıldı. Yeni düzenlemeye göre indi bindi ücreti doksan liradan yüz yirmi liraya, kilometre başına ücret otuz liradan otuz altı liraya çıkarıldı. Taksimetre açılış ücreti yirmi liradan yirmi beş liraya yükselirken bekleme ücreti de dakika başına bir buçuk liradan iki buçuk liraya çıkarıldı. Ancak bu zam kısa bir süre önce yapılan açıklamalarla çelişiyor. Peki bu çelişki nasıl açıklanacak? Başkan Tugay'ın onayı bekleniyor. Kordonda binalar denizin dibine boylayacak. İzmir'de her yıl bir buçuk santimetreye varan zemin çökmesi, kenti adım adım sular altında bırakma tehlikesi yaratıyor. Uzmanlar bu durumun devam etmesi halinde elli yıl içinde denizin Basmane'ye kadar ilerleyebileceği uyarısında bulunuyor. Cemil Tugay, yalan üzerine bir kampanya yürütülmesi hainliktir, alçaklıktır dedi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, Konak'ta körfeze akan ve pis su olduğu iddia edilen görüntülerle ilgili sert konuştu. Tugay, orası yağmur suyunun deşarj noktası. Kanalizasyonla hiçbir bağlantısı yok. Körfeze akan orada biriken yağmur suyu. Yine o noktada çamur birikmiş. Şu an bir algı operasyonu yürütülüyor dedi. İzmir Ödemiş'te eski sevgilisini öldüren zanlının ifadesi şok etti. İzmir'in Ödemiş ilçesinde eski sevgilisini parkta döverek öldüren şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Zanlının emniyetteki ifadesinde alkollüydüm, kendime hakim olamadım dediği öğrenildi. Haberin merkezi İzmir'de Son Dakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.